Önümüzdeki bu hafta ve önümüzdeki haftadan itibaren sıcaklar ciddi şekilde artacak ve bunlarla birlikte de güneş çarpması, besin zehirlenmesi ve ciltle ilgili bir takım hastalıklar kapımızda dersek, sıklıkla gördüğümüz rahatsızlıklar olacak dersek hiç de yanlış bir şey söylemeyiz. Meteoroloji mevsim normallerinin çok üstünde seyredeceğini söylediği, 6-8 derece kadar daha üstünde seyredeceği söylediği sıcaklar karşısında ne yapmamız gerekiyor? Nasıl tedbirler almamız gerekiyor? Beslenmemizden korunmamıza kadar, yediklerimize, içtiklerimize kadar bütün bunları bugün NTV'ye Sorun'da konuşacağız ve iç hastalıkları uzmanı kardiyolog Doktor Murat Kınıkoğlu da konuğumuz olacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu sohbete katılmak isterseniz siz de lütfen ntv'ye sorun@ntv.com.tr, ntv'ye sorun@ntv.com.tr'den bize ulaşabilirsiniz. Hocam önümüzdeki bu haftadan başlayarak pazartesi ilk gündeyiz. Bu hafta ve önümüzdeki haftalarda genelde de bu yazın biraz daha sıcak geçeceği söyleniyor. Gerçi küresel ısınmaya baktığımız zaman her artık yazın sonunda bu yaz daha sıcak olacak müjdesiyle karşılaşıyoruz.
Doğru.
Esprisi bir yana. Ama öyle belli ki bu yaz ciddi şekilde kavrulacağız. Peki ne yapacağız? Nasıl önlemler alacağız?
Evet. İsterseniz bir ikiye ayıralım konuyu hemen.
Lütfen.
Önce bir sıcak basmasından veyahut da sıcak çarpmasından hemen bir bahsedelim. En başta sıcak çarpması diye.
Nedir bu diye bak.
Sonra bir de sıcaktan etkilenen, özellikle etkilenen 3 hastalık grubu var. Onlardan bahsedelim. Sıcak çarpması dediğimiz şey arabanın ısısını düzenleyen bir sistem vardır ya, hani eskiden eski arabalarda duyardık başlamasını, bitmesini, bir vantilatör sistemi.
Evet.
Isı belirli bir seviyeye yükselince o sistem devreye girerdi ve arabanın ısısını, motor ısısını düşürürdü. İnsan vücudunda da böyle bir sistem var.
Hı hı.
Yani bizim ısımız belirli bir seviyeye çıktığı zaman hemen vücuttaki bu evrimsel mekanizma devreye gidiyor. Ne oluyor? Kalp hızlı hızlı çalışmaya başlıyor. Daha fazla kanı vücudumuzun çeperine yolluyor, bizi terletiyor ve böylelikle ısı kaybediyoruz.
Hı hı.
Her insanın, her memelinin ısı kayıp şekli farklı. Mesela köpekler de ağızlarını açıp dillerini bir karış dışarı çıkarırlar. Onlar da nefesle ısıyı kaybederler.
Dillerinden terliyorlar değil mi? Evet.
Evet, dil yüzeyinden ve nefeslerinden kaybederler. Biz de cildimizden kaybederiz. Yani terleyerek burada ıslak, soğuk bir yüzey yaratırız. Dolayısıyla ısı kaybetmek için bu kadar hızlı bizim iyi bir kalbe ihtiyacımız var. Çünkü bir su lazım ısıyı düşürmek için, bir de hızlı bir kalp ki hızlı pompalasın, deri yüzeyine bol miktarda kan göndersin diye.
Hı hı.
Dolayısıyla çok ağır sıcaklarda Bazen vücuttaki bu mekanizma birdenbire duruyor. Tabii bu durduk yere olmuyor. Sıcak çarpması dediğimiz şey normal sağlıklı insanlarda çok zor olur. Yani genelde altta mutlaka bir neden vardır. Bir şeker hastalığı, kalp hastalığı, yüksek tansiyon, aşırı şişmanlık gibi. Ya da o kişi çok ölçüsüzce sıcak havada uyarılara rağmen durmuştur. Mesela ben bir kere böyle bir şeye bir tenis turnuvası sırasında şahit oldum. Böyle 45 yaş üstü grup, yaşlılarda daha biliyorsunuz orta yaş üstünde tehlikeli bir turnuva maçı esnasında bir tanesi ısrarla maça devam etmek istedi. Bu sırada kendisini ağırlaştıracağı, yoracağı düşüncesiyle belki yeteri kadar da sıvı almadı. Adamcağızın ayaklarına kramplar girdi, rengi değişti ve bir süre sonra yere çökmek zorunda kaldı güneşin altında bir turnuva oyununda. Ve orada bir kısa bir süreli bir bilinç kaybı bile oldu. Yani sıcak çarpmasının da bunlar zaten hazır bahsetmişken belirtileridir. Önce ağız kuruluğu olur, bir susama ihtiyacı olur. Arkasından aşırı bir çarpıntı olur. Ve sonra ileri evrelerde terleme tamamen durur. Yani mekanizma o ısı sıvı kalmaz, aynen yeteri kadar sıvı almazsa deri rengi değişir ve sonra da bir bilinç kaybı olur o kişilerde.
Terleyecek sıvı kalmaz diyorsunuz vücutta.
Nerede olduklarını, kim olduklarını filan unuturlar ki buradan da çok tehlikeli ölümcül sonuçlara bile gidebilir. Amerika'da yılda her yıl 400 kişi yaklaşık sıcak çarpmasından hayatını kaybediyor.
O zaman sıcaklarda sıvı alımı çok öne çıkan bir durum ve de terlememize ve sıcağa maruz kalmamamıza neden olacak bir takvim oluşturmamız gerekiyor kendimizde.
Tabii çok önemli. Evet, evet.
Yani çok fazla sıcakta kalmamamız gerekiyor, sıvı alımımızı arttırmamız gerekiyor.
Sıcakta kaldıysak sıvıyı artıracağız tabii.
Hı hı.
Ara ara mutlaka gölgeye geçeceğiz.
Hı hı.
Şimdi bir de öbür grupta yani kimler dikkat etmeli sorusu var tabii.
Evet.
Orada bir numaralı grupta yine kalp hastaları var Sedat Bey. Çünkü demin söyledim ya, bu mekanizmada bir su var, öbürsü de iyi çalışması gereken bir kalp lazım ki bu soğutucu sistemi devreye soksun diye. Dolayısıyla bir insanda kalp yetmezliği varsa bu kalp iyi basamıyor anlamına gelir. İzleyicilerimizin içerisinde bu kulağına çarpan kalp yetmezliği sende var denilen mutlaka hastalar vardır. Demek ki bunların sıcak havada özellikle dikkatli olmaları lazım. İki, bypass geçirmiş olan hastalar, stent takılı olan hastalar, bir şekilde kendilerine senin kalp damarında sorun var denilen hastalar, Çünkü bu soğutma mekanizması devreye girdiğinde, kalp hızlı çalışmaya başladığında dar olan damarlar, bypasslı damarlar bazen kifayet etmeyebilir. Onların özellikle dikkat etmesi lazım. Bu sıcak çarpmasında daha çok sıvı almaya dikkat etmeleri lazım. Kalp hastalarının şöyle bir özelliği de var. Bunların kullanmış oldukları ilaçlar da önemli. Bazı grup ilaçlar sıcak çarpmasının daha erken çıkmasına ve daha dramatik seyretmesine sebep oluyor. Yani izleyicilerimize o zaman onu da bir hatırlatalım. Özellikle diüretik dediğimiz idrara çıkarıcı ilaç kullanan hastalar.
Sıvı sökücüler vücuttan, sıvı atıcılar.
Tabii çünkü bunlarda zaten bir ilaçla yürüyen bir sıvı dengesi var ve muhtemelen bir sıvı açığı da olabiliyor bazen.
Evet.
İkincisi beta bloker dediğimiz tansiyon ilaçlarını kullananlar, kalp ilaçlarını kullananlar ve kalsiyum antagonisti bir diğer gruptur. Bu ilaçları hastalarımız doktorlarıyla konuşabilirler. Bunlar kalbin hızına fren yapan ilaçlar. Dolayısıyla termostat devreye gireceği zaman frenli bir kalp var. Yeteri kadar soğutma sistemi devreye girmiyor. Bu kişilerin de özellikle dikkat etmesi lazım.
Peki aslında <clears throat> dinleyicilerimizden gelen sorulara geçecektim ama ilk sorunun yanıtını hemen hemen verdiniz Sayın Günaydın. Bayağı hani bilgisayara ne var ne yok gibi bir soru sormuş. Meteoroloji kavurucu sıcak dalgaları uyarısı yapıyor. Böyle bir ortam sağlığı nasıl tehdit ettiği konusunda bilgi verir misiniz demiş. Aslında epey bu zamana kadar anlattınız ama bu bölümü toparlamak gerekirse Sayın Günaydın için neler söylersiniz?
Evet, evet. Yani işte sıcak havalarda dikkat edeceğimiz şey bir numarası su.
Evet, sıvı alımına dikkat edeceğiz.
İkincisi de sıvı alımına dikkat edeceğiz. İkincisi de şöyle bir uyarıyı da yapmak lazım. Şimdi vücudun sıcak havalara kendisini, bu dedik ya bir adaptasyon mekanizması var diyor. Bakın sporcularda yapılan testler sıcak havaya kendini vücudun adapte edebilmesi için bir 10-14 gün kadar bir süre geçmesi gerektiğini gösteriyor Sedat Bey. Bu çok önemli çünkü bizde şöyle oluyor. Mesela bir memur veyahut da bir esnaf bütün kış kapalı bir mekanda oturarak geçirmiş. İşte klimayla her şey ayarlanmış. Fakat sonra birden tatile gidiyor. Ondan sonra birisi diyor ki gel bir voleybol oynayalım veya plaj topu oynayalım diye. Daha vücudun bu termostat mekanizması ayarlanmış değil. Ve o da çıkıyor güneşin altında hazırlıksız olarak o plaj futbolunu veya voleybolu oynadığı zaman işte tam sıcak çarpması için, artı kalp krizi için, yüksek tansiyon krizi için bir tetik yapmış oluyor.
Birdenbire
Buna izleyicilerimizin dikkat etmesi, sıcak yerlere gittiklerinde vücutlarına belirli bir adaptasyon süresi tanımaları lazım.
süresi tanımaları gerek. Bu arada sohbetimize katılan izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Konuyla ilgili gelen mailleri de sizinle paylaşayım. Sayın Atik şöyle demiş, yazın çok sıcaklarda maden suyunu çok tüketiyorum.
Bünyeme bir zarar verir mi?
Şimdi maden suyunu ikiden fazla tüketmemek gerektiğine inanıyorum ben. Yani yazın sıcak da olsa, normal zaman da olsa. Çünkü bunların içerisinde hepsini çok denetleyemeyeceğimiz, kontrol edemeyeceğimiz tuzlar var. Dolayısıyla hep normal sudan ayrılmamak lazım. Yani böyle bir seyircimiz kendisine bir, tabii normal su daha faydalı.
En iyi tüketim su, sıvı konusunda sıvı diyorsunuz. Sayın Aydın'ın gelen bir sorusu var. Hocam çok bana sorarsanız önemli. Sizin yanınızda lütfen ukalalık kabul etmeyin.
Estağfurullah.
Eczanelerde ve internette satışı yapılan terlemeyi önleyici ilaçlar var. Aşırı sıcaklarda bu ilaçları alanlarda ne gibi sıkıntılar olabilir demiş.
Vallahi tabii ben çok ilaç karşıtı bir hekimim. Hiç sevmem öyle şeyleri.
Hı hı.
Vücudun doğal mekanizmasına, yani buradan işte kendisi de seyircimiz düşünerek bunu bulabilir.
Çok ilginç değil mi?
Vücut ısısını düşürmeye, yani arabanın vantilatör kayışını çıkarıyormuşsunuz gibi bir şey olur.
Hı hı hı.
Doğru bir şey değil herhalde.
Galiba hem de bu sıcaklarda şeyi önlerseniz, terlemeyi de önlerseniz.
Evet.
Kalp çarpıntısı olanlar ne yapmalı demiş bir izleyicimiz Sayın Gülmez. Aslında bu kardiyolojik sorunları, ritim bozuklukları olanların özellikle sıcakta biraz önce değindiniz ama yapması gereken özel bir, alması gereken özel bir önlem var mı?
Yani bu tabii çarpıntı konusu o kadar geniş ki önce bir çarpıntının nedeni kısmından bakmak lazım.
Ne olduğunu anlamak lazım.
Çok geniş bir soru ama şöyle bir şey söyleyebiliriz. Yani sıcak bir kişide kalp çarpıntısı yapıyorsa bir ters giden bir şey var demek lazım. Yani ben hep onu hastalarıma ve izleyicilere söylerim. Biz normalde vücudumuzu hissetmememiz gerekir. Hiçbir organımızı sağlıklı bir insanın hissetmemesi gerekir. Eğer mide bağırsağınızı hissediyorsanız orada bir sıkıntı var. Kalbinizi hissediyorsanız ya sinir sisteminiz bozuk ya orada bir sıkıntı var ya tansiyon yüksek vesaire. Dolayısıyla sıcak çarpıntı yapıyorsa bir ters giden bir şey var demektir. Yani bir tansiyonunu ölçtürmesi lazım. Hiçbir şey yapamıyorsa çarpıntı yapan o sıcak derecesinden uzak durması akıllıca olur yani.
Bakmak gerek. Sayın Kocabıyık da şöyle demiş, yaz sıcaklarında sağlık açısından en fazla tehdit altında olan çocuklar ve hipertansiyon hastaları gibi oluyor. Bu gruptakiler kendini nasıl korumalı?
Evet, hipertansiyon hastalarına şöyle bir uyarım olabilir benim. Tabii ki yazın bir yüksek tansiyon hastası güneşin altında demin söylediğimiz sportif aktiviteyi yaparsa tansiyonu daha da yükselir. Yani bu bir risk oluşturur.
Hı hı.
Ama tansiyon hastalarına bir de şunu söylemek lazım Sedat Beyciğim. Yazın Tansiyon genelde biraz düşer. Birkaç derece kadar düşer. Şimdi bizim ülkemizde genelde insanlara bir tansiyon ilacı veriliyor ve kişiler yakın takibi bırakıp o tansiyon ilacıyla bazen birkaç yıl doktora gitmeden aynı düzende şikayetim de yok diyor, kullanıp gidiyorlar.
Hayat boyu kullanıyorlar.
Şimdi bakın, yaşlılarda tansiyon düşmesine bağlı, düşük tansiyona bağlı düşmeyi çok görüyoruz biz. Düşüyorlar, kalça kırılıyor, bacak kırılıyor filan.
Doğru.
Dolayısıyla tansiyon hastalığına yazın için söyleyeceğim o hastalara bir mesaj. Yazın bir tansiyonlarını şöyle bir hafta 10 gün bir takip etsinler bakalım bir ilaç kullanırken.
Devamlı ölçüsü.
Eğer böyle hep 11, 10, 10,5 filan gibi çok düşük değerler gidiyorsa sakın ola ki kendi başlarına hemen kesme kararı, ilacı azaltma kararı vermeden belki doktorlarına bir telefon ederler. Ya benim tansiyonum hep bu seviyelerde gidiyor, şu ilacımın dozu da şudur, ne yapayım gibi. Orada bir ayarlama, yani bunu bir yazın ve kışın bir doktor ziyaretiyle tansiyon ilaçlarının bir dengelenmesi iyi olur.
Yaz deyince hemen güneş, güneş deyince de D vitamini.
Evet.
Ve hemen Sayın Yıldız'ın sorusu. D vitaminini sağlıklı şekilde almak ve depolamak için hangi saatlerde, nasıl ve ne miktarda güneşlenmek gerekir?
Evet, sahiden güzel bir soru. Bunu söylemek lazımdı. D vitamini hakkında son 10 yıldır bir yayın bombardımanına tutulduk.
Evet.
Yani bütün vitaminlerin kralı D vitamini oldu. Omega 3'ü de geçti D vitamini yani.
Değil mi? <laughs>
Evet. Fakat şöyle bir şey var Sedat Bey, son yıllarda bazı yayınlar var. Gösteriyor ki bize D vitaminini ağızdan almak veya iğneyi içmek veyahut da işte ampulleri kırıp içmek, damlasını almak vesaire o kadar da faydalı olmuyor.
Hı hı hı.
Hatta hiçbir faydası yok diyenler de var. Dolayısıyla birinci en iyi, en sağlıklı D vitamini kaynağı güneş.
Hı.
Hemen seyircimizin sorusuna geleyim o zaman. Günde 10-15 dakika vücut olarak, yani tüm vücudumuzda soyunarak, yani bir mayo gibi bir şeyle güneşe kendimizi göstermemiz o günlük D vitamini alımını karşılıyor.
Hı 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 hı.
Bizim günlük D vitamini ihtiyacımız yaklaşık 10.000 ünite. Onu da bu kadarla karşılıyoruz. Şimdi pek çok hasta konuşmalarımızda işte yaz geldi, D vitaminine ihtiyacım var mı benim, yok diye düşünüyor. Neden? Yazın şimdi bakın biz bu kıyafetlerden D vitamini alamıyoruz. Sadece elimizden ve yüzümüzden alıyoruz, kıyafetli bir kişi için söyleyelim.
Evet.
Ve bu da D vitamini alınımı için yeterli değildir. Çünkü biz milyonlarca yıl güneşin altında çıplak gezdik. Bizim vücudumuzun D vitamini buna göre ayarlandı. Yani çıplak vücudumuz güneşi alacak şekilde ayarlandı. Sırf el ve yüz yetmiyor. Çünkü neden? Güneşi gören bölgeler zaten hemen melanin topluyor ve koyulaşıyor. Yani esmer yerlerimiz, yanmış yerlerimiz yeteri kadar D vitamini alamaz. Beyaz yerleri göstermek daha iyi.
Şimdi bir de hemen şunu da ekleyelim. Cam arkasından da D vitamini alamıyoruz. Bunu da söylemek lazım.
Direkt temas olması.
Direkt temas. Bir de burada güneş yağından bahsedelim isterseniz.
Lütfen.
Çünkü mesela bazı insanlar var, bronzlaşıyorlar. Ben bütün yaz denize girdim diyorlar. Geliyor bakıyoruz D vitamini çok düşük çıkıyor. Bunun sebebi de güneş yağı. Yani güneş yağı faydalı, tamam zararlı ultraviyoleleri kesiyor ama faydalı D vitamini emilimini de engelliyor. Dolayısıyla hastalarımıza şunu öneriyorum ben. Denize gittiklerinde önce bir 10-15 dakika güneş yağsız güneşlenmeyi alışkanlık haline getirsinler.
Güneşlenmek.
Onun arkasından güneş yağı sürebilirler.
Panik atak hastalarına bir tavsiyeniz var mı demiş Sayın Karaman. Ya sıcaklığın artmasıyla, ısının artmasıyla panik atak ilişkisi var mıdır?
Isının artmasıyla panik atağın doğrusu çok bir ilişkisi yoktur. Panik yani vardır, çok değildir.
Peki.
Panik atak kapalı yerden hoşlanmaz. Yani kapalı yerde sıcak artarsa o bir panik atak hastası için korkunç.
Güneşten korunun, bol bol dışarıda olun diyorsunuz.
Ama dışarıda olun, hiçbir şey olmaz.
Peki sıcak çarpmasının meydana gelmesi için en az kaç saat güneş altında kalmak gerek demiş bir izleyicimiz. Böyle bir şey var mıdır?
Yani böyle bir standart hiçbir yerde yoktur. Bir rakam veremeyiz yani. Kendi algılaması lazım. Ama dediğim gibi sağlıklı bir kişi biraz yanında su varsa, ara sıra da akıl edip gölgeye geçip dinleniyorsa kolay kolay güneş çarpmaz yani.
Sayın Yaylacık da sıvı alımından bahsettiğimizde söylemiş ama beslenme, yani yemeklerden hiç bahsetmemişsiniz. Özellikle biber yemek, yeşil ve pul biber nasıl etki yapar? Aşırı biber yendiğinde fazla su almak gerekir mi diye bir soru sormuş. Ne dersiniz?
Evet, yani beslenme için şöyle diyelim tabii sıcak günlerde ben o zaman bu soruyu şöyle çevireyim biraz, biberden uzaklaşalım çünkü biberin bir özelliği olduğunu, sebze dışında olduğunu zannetmiyorum ama kalp hastalarının yazın sebze ve meyvelerinden faydalanması, daha çok sebze ve meyve ağırlıklı beslenmesi lazım.
Lütfen. Sadece biber dersek diyorsunuz.
İsterseniz kalp hastaları için şöyle bir günlük bir diyet yapalım yaz için, yani öyle güzel bir şey olabilir.
Lütfen, güzel olur.
Tabii ben burada kalp hastalarını da ikiye ayırıyorum. Çünkü benim diyetlerim biraz ot ağırlıklı, sebze meyve ağırlıklı. Bana çok kızanlar oluyor. O yüzden hemen başta ikiye ayırmakta fayda var. Şimdi kalp hastalarının bir grubuna ben nerede trak orada bırakçılar diyorum. Yani bu grup hasta diyet yapmak istemiyor. Bu da bir yaşam felsefesidir. Yani onu kıs, bunu kıs, içme, şey yapma filan, hayat böyle ne kadar gider diye düşünüyor olabilirler. Kendilerine hak veriyorum. Onlar tabii mangalda yapabilirler, istedikleri gibi yiyebilirler. Ama öbür bir grup hasta eğer şöyle düşünüyorsa, Benim başıma kötü bir şey geldi. Bir stent takıldı, bypass oldum, anjiyo oldum. Belli ki kalp damarlarım rahatsız. Doktor bey, ben bundan sonra hastane hastane dolaşmak istemiyorum.
Hı hı.
Kalbimle uğraşmak istemiyorum. Bunun için nasıl besleneyim diyorsa.
Sabah kahvaltısıyla başlayalım.
Sabah kahvaltısında maydanoz yiyecek, dereotu yiyecek, az yağlı zeytinden 7-8 tane katkı olmasıyla zeytinyağına bulaşmadan yiyebilir.
Başlıyoruz. Notumu alıyorum. Maydanoz. Hı hı hı.
Az yağlı ve az tuzlu bir zeytinden.
Hı hı.
2 tane de yumurta beyazı yesin.
Yumurta beyazı.
Evet.
Sarısından kaçınıyoruz.
Sarısını asla, kolesterol ve pek çok başka şeyleri var.
Kolesterol için mi diyorsunuz? Peki. Öğle yemeğine geldik. Ara öğünümüz var mı?
Ara öğün verelim. Fındık, ceviz yiyebilirler.
Hı. Fındık ceviz.
Bunların da tercihen kavrulmamış ve tuzsuz olmalarına, işlem görmemiş olanlarına dikkat et.
İşlem görmemiş olması ki. Öğlen yemeğine geldik hocam.
Öğlen yemeği vazgeçilmez, kalp hastasının öğlen yemeği salata.
Hı.
Çalışmıyorlarsa, tatildelerse bol salata, bol soğan tabii.
Yeşil. Soğan.
Yeşil domates, biber, demin söylediğimiz hastamızın sorduğu bütün o biberleri, acı, tatlı hepsini içerisine koyabilir.
Hepsini yesinler.
Dereotları, efendim rokalar, ıspanak, semizotu, bunlar en az hangisi olacak derseniz marul diyeyim. Bütün bunların içerisinde besinci değeri en zayıf olandır marul.
Hı.
Demek ki marulu da koysun ama öbürlerine ve ıspanak, semizotu mutlaka olsun.
Hı.
Bunlarla zengin bir salata. Bunun üzerine tatlandırmak için yine ceviz, fındık, badem bu sert kabuklu kuru yemişlerden koyabilir.
Hı. Peki yine ara öğün var mı öğlenle akşam arasında?
Meyve verelim ara öğün, tabii meyve verelim.
Meyve verelim.
Eğer böyle insülin kullanan çok aşikar şekeri olan bir hasta değilse meyvelerde ben hiç limit vermem.
Hı hı.
Hatta o akşam yemeğiyle de hemen güzel bakliyatlarımız var, taze fasulye var.
Akşam yemeğiyle bitiriyoruz hocam.
Bütün o yemekleri içerisine bir tatlı kaşığı yağdan fazla koymamak kaydıyla güzel bir akşam yemeği olabilir.
O şekilde şeyleri koymamak karşıyla. Hocam çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz için.
Sağ olun.
Umuyorum ki yazın tekrar sizle epey bir konuşacağız bu meseleleri.
İnşallah.
Efendim sıcaklar karşısında kendimizi nasıl koruyacağız, nasıl besleneceğiz? Doktor Murat Kınıkoğlu'yla bunları